Vatan bize mezar olmadıkça kafire gülzar olmaz diyen aziz askerlerimizin, şehitlerimizin, gazilerimizin bu vatan için, bu bayrak için, bu millet için her gün şehit olan ve Cumhuriyetimizin kurucusu Başkumandan Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah akışını vasıl eyle ya Rabbim. Cümlemizi birlik beraberlikten, dirlik güzellikten, iyilik güzellikten, kardeşlikten ayırma. Cümlemizi hatalardan, kazalardan, belalardan koru ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, bilhassa bu Kur'an-ı Kerim'in, Hatmi Şerif'in okumasına vesile olan hane sahiplerinin bu dünya aleminden ahiret alemini etmiş anne baba kardeş, hısım akraba taallukatından, aba ve ecdatlarından, evlad-ı yalarından bir cümle ahirete ihram başını vasıl eyle ya Rabbim. Ya İlahel Alemin, bilhassa Rabia çalışır, Mehmet çalışır, Süleyman çalışır, Halil İbrahim çalışır. Atiye annemizin ruhunu vasıl eyle ya Rabbim. Hacı Mehmet Sağlam ve kızı tarafından okunan Hatmi Şerif kabul eyle ya Rabbim. Hatice annemizin kabirden pür nur makamlarını cennet eyle, bütün ölmüşlerin nuru ile cennetine nail eyle ya Rabbim. Ya İlahel Alemin, okumuş olduğun Kur'an-ı Kerimlerden Hatmi Şeriflerden kendisini vasıl eyle, o güzel cennetin nail eyle ya Rabbim. Ya İlahel Alemin, dualarımızı en güzel kabul eyle ya Rabbim. Katına açılan elleri, seni anan dilleri, şu anda senden af dileyen müminleri yüce kapından boş çevirme ya Rabbim. Sana açılan eller hürmetine, seni zikreden diller hürmetine, huzurunda bükülen beller hürmetine, şu anda el açıp amin, amin diyen kardeşlerimizin hürmetine yüce kapından boş çevirme ya Rabbim. Dualarımızı kıyamet olan dualarda ile, buradan dağılmadan cümlemizin günahını tamamen affeyle, kalplerimize yatan her türlü hayırlı muratlarımız, hayırlısı neyse ihsan eyle ya Rabbim. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyiden evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Evet, sabırla, bıkmadan, usanmadan bizleri dinlediniz. Sevabın çoğunu siz aldınız. Okumak çok kolay. Biz imamlar, hocalar okuruz, geçeriz. Ama dinlemek zor, biliyor musunuz? Mevlidimiz burada bitti. İş olanlar gidebilirler. Ama programımız devam ediyor.
Sevgili Halil Gün, Allah razı olsun, hasta yatağında bizleri burada dinliyor. Bir sürpriz yaptık bugün, kendisine dedim telefonda. Kameraman arkadaşım gelecek benim Vahit üniversitemizden diye. Hay hay dedi, kabul etti. Ve sevgili Vahit'e de buradan teşekkür ediyorum ve Emin Hocama da, emekli Orhaniye hocası Emin Hocama teşekkür ediyorum. Halil Gün asıl buranın bu güzelliği bizlere yaşattı, Allah razı olsun. Ben kendisine çok teşekkür ediyorum. Dedim ki biraz önce yağmur yağarsa falan dedik değil mi? Yukarıya dedim Allah'a doğrudan irtibatı sağla, dua et. Mevlüt bitinceye kadar dedim Cenab-ı Allah'ımız bize müsaade etsin. O da hemen kalbiyle böyle yöneldi. Kalbinden doğrudan Allah'a dua etti. Allah hasta kullarının dualarını çevirmiyor. Bakınız gördüğünüz gibi bugün bize Allah'ımız burada Halil ve sizlerin dualarınızda müsaade etti. Eğer şakır şakır yağmur yağsaydı biraz daha tedirgin olurduk, böyle güzel yaşamazdık. Onun için ben Halil'e ayrıca teşekkür ediyorum. Halil dost demek, biliyor musunuz? Ve kameraman bizi şu anda kamerayı çekti. Sürpriz yaptık. Bütün dünyadan sizleri ve bizi seyredecekler. İnternetten. Hani biz internetten ta dünyanın bir tarafında Amerika'da bilmem nerede seyrediyoruz ya böyle internet başında saatlerce geceleri uyumadan onları seyrediyoruz. Biraz da onlar bizi seyretsinler. Bizim bu mevlidimizi seyredecekler inşallah internetten. Bu sürprizi yaptık. Allah razı olsun, Halil kabul etti. Halil de teşekkür etmek istiyor. Buyurun. Evet, Halil kardeşimiz Halil İbrahim Peygamber adını taşıyor. Sabrediyor, dua ediyor. Allah hepimizi Halil eylesin. Halil Allah'a dost demektir. Halilullah Allah dostu demektir. İnşallah başka güzel mevlütlerde buluşmak üzere. Hepinize hoşça kalın. Allah'a ısmarladık. İyi günler.
Halil, Allah kabul etsin çocuğum. Allah.
Hani büyük aşklar asla bitmezmiş, bitmezmiş, bitmezmiş. Bunu kim demişse yalan söylemiş, söylemiş, söylemiş. Böyle sevda çeken garip ölmezmiş, ölmezmiş, ölmezmiş. Ben öldüm ya demek her şey yalanmış, yalanmış, yalanmış. Ben öldüm ya demek her şey yalanmış, yalanmış, yalanmış. Bırakıp gitmesine de kolaymış, kolaymış, kolaymış. Aşkım canım bir tanemle alaymış, alaymış, alaymış. İki gözü iki çeşme boşaymış, boşaymış, boşaymış. Seviyorum diyen diller yalanmış, yalanmış, yalanmış. Seviyorum diyen diller yalanmış, yalanmış, yalanmış. Hani ben olmadan asla olmazmış, olmazmış, olmazmış. Sırtımdan vurmazmış beni, satmazmış, satmazmış, satmazmış. Beni saran insan değil yılanmış, yılanmış, yılanmış. Ne kadınlar, ne erkekler, ne insanlar, sevdim hepsi yalanmış, yalanmış, yalanmış.
Ne kadınlar sevdim hepsi yalanmış, yalanmış, yalanmış. Ne insanlar sevdik hepsi yalanmış, yalanmış, yalanmış. Bu biraz daha şey oldu. Devam mı? Tamam, güzel. Evet. Bu da yine halle gelsin. Neşet Usta, Neşet Ertaş'ın, değil mi? Misafirlerim de akraba herhalde. Ha? Maşallah. Vallahi senin sülalen var ya böyle. Gelsin, gelsin o da gelsin. Efe, Efe, çabuk. Çocukluğumuzu dinledik bir şarkı. Neşet Usta'nın.
Nasılsın Ali?
Çok iyi maşallah. Benden çok iyi. Kıskanmadım ama imrendim.
Ben de iyi. Ben iki ayağım topalmaz.
<laughs> Buyurun, buyurun. Aleykümselam. Sen niye geç kaldın saz programına?
Ben saz programını Efe'ni zor yetiştir.
Efe, gel gel, gel buraya. Önce benim yanıma gel. Şöyle yanıma benim feyiz alayım senden. Efe, şöyle Efe'yi göreyim.
Helal oradan bir ufak hayvan dedim. Çürükmüş bu ısırdım helal etsin.
Şöyle gel, şöyle gel yanıma. Ha, sen de çeksin kamera. Abi başı yap, sandalye koyuyorum yanıma dursun. Ben ondan ışık alacağım, gel. Eyvallah. Efe de çıksın inşallah. Seyretsinler internetten bütün dünyada Efe'yi. Oraya otur bak, ta oraya. Evet, güzel türküler geldiniz. Neşet Ertaş ustamı değil mi? Allah rahmet eylesin. Neşetler yetişmeli bu memlekette ya. Neşetlerin yeri boş kalmamalı. Neşet ustaların yeri.
Kamera amcan orada. Hem sazı dinle hem kamerayı bize bak.
Ablam nerede abi?
Oh, oh, oh.
Ne güzel yaratmış yar yar seni yaradan. Ne güzel yaratmış yar yar seni yaradan. İstemem esmesin yar yar yeller incidir. İstemem esmesin yar yar yeller incidir. Güzelsin sevdiğim yar yar gülden goncadan. Güzelsin sevdiğim yar yar gülden goncadan. Uzanmasın sana yar yar eller incidir. Uzanmasın sana yar yar eller incidir. Kirpiklerin oktur yar yar kaşın yay gibi. Kirpiklerin oktur yar yar kaşın yay gibi. Gözlerin aklımı yar yar etti zay gibi. Gözlerin aklımı yar yar etti zay gibi. Cemalin güneşe benzer yüzün ay gibi. Cemalin güneşe benzer yüzün ay gibi. Değmesin zülüfler yar yar teller incidir. Değmesin zülüfler yar yar teller incidir.
Bir garibim düştüm yar yar gurbet ellere. Bir garibim düştüm yar yar gurbet ellere. Aşığım ben elindeki güllere. Aşığım ben elindeki güllere. Vallahi adını yar yar demem ellere. Korkarım adını yar yar demem ellere. Düşersin dillere yar, diller incidir. Düşersin dillere yar yar, diller incidir. Evet.